Vezir olayım. Aşkını tatmamış serin damlayım. Sıcak bir busenle nehir olayım. Ettiğini hayra yorup yanayım. Sevda mabedinde bir ben kalayım. Gönlünde kurduğun şehir olayım. Özlemin aklımı baştan çıkarır, hasreti sen yaşat, bu can katlanır. Sevgim gider hayaline yaslanır. Sen söz ver vuslatı, umup kalayım. Takvimde geçici tehir olayım. Takdiri hak ettim her sınavında. Sıratı geçerken visal ayında, konuk et bu gece aşk sarayında. Cehenneme değer lahza kalayım. Günahına ortak vezir olayım. Cehenneme değer lahza kalayım. Günahına değer vezir olayım.